Hadi Öykü. Hadi Öykü sakin ol. Bak gerçekten sakinleşebilirsin gerçekten. Derin nefes al. Derin derin. Bir. Üç. Ay! Ah! Bu ne be? Kış, kış, kış.
Kışkışlama horozu, yakala horozu.
Kim? Ben. Aha hayatta tutamam ben bunu, olmaz.
Konuşma gelin, konuşma, horozu yakala. Bizde adettendir gelinin horoz yakalaması. Ben diyeyim 100 yıl, sen de 1000 sene. Ta antik Yunan'a uzanır.
Nereye uzanır?
Konuşma, horozu yakala. Koş, yakala.
Ay hala yardım et, yakalayamıyorum ben bunu.
Bugün horozu yakalayamayan yarın adamın elinde nasıl tutacak? Horozu tutamazsan düştün mü akıl hastanesine?
Ne akıl hastanesi ya?
Ya öyle yavrum, öyle. Çok da güzelmişsin be kuzum. Senin neyine böyle yakışıklı koca be?
Hala aşk olsun ama kalbimi kırıyorsun gerçekten.
Kızım, senin kalbini ben kırsam iyi, senin kalbini kocan kıracak. Dışarısına böyle vıcık vıcık kurt kaynıyor. Senin kuzunu rahat bırakırlar mı? Bırakmazlar. Yemezler mi senin kuzunu? Yerler. Vallahi karşısına da böyle çıkarlar, aklını alırlar. E benim yavrum güzel alasının oğlu ne yapacak mecbur? Aldatacak seni.
Hayır canım, hayır. Neden aldatsın ki? Biz seviyoruz birbirimizi, aşığız.
Aşk. O ne be? Aşk biter kızım. Yakışıklı kocanın derdi çok olur. Sen aydiyamayacağın traktöre binmişsin güzelim. Yakışıklı kocan sokaklarda gezecek, eğlenecek, onunla bununla tozacak, dünyanın tadını çıkaracak. Sen ne yapacaksın evde? Öyle oturacaksın, mecbur depresyona gireceksin. Sonra gelsin ilaçlar, gitsin doktorlar. Bir bakmışsın aklın ayda uçmuş gitmiş. Püf. Yazık, yazık, acıyorum ben sana. Sonra o deli gömleğine sıkı sıkı bağlamışlar seni. Yatırmışlar deliler hastanesine. Buldun mu kendini orada?
Hayır, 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 hayır. Çekil, çekil oradan, hayır, hayır, hayır.
Ay, götürdüler mi? Ya anlamazsın işte nasıl götürdüklerini. Sonra ziyaretine ne kocan gelir, ne baban gelir, ne anan gelir. Hastane odasında bu güzelliği, bu gençliğin solup gider vallahi.
Soldu gitti gençliğim, vallahi gitti.
Ya tüh. <laughs> Üzülme kız, ben gelirim ziyaretine, yalnız bırakmam seni.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim hala.
Rica ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.